Her birimiz zengin olmak isteriz. Kimileri kendine yetecek kadar malı ve mülkü olmasını dilerken kimileri de harcayamayacağı kadar çok parasının olmasını ister. Dünyadaki bazı insanların da harcayamayacak kadar çok parası olmuş ve bu paraları ilginç yerlere vermişler. İşte zenginlerin tuhaf davranışları ve ilginç harcamaları. Bir pizzaya ne kadar para verilebilir ki diyebilirsiniz. Ancak bu pizza dünyanın en iyi pizza şefi tarafından yapılıyorsa ve hazırlanışı 72 saat sürüyorsa inanın ki oldukça pahalı olabilir. Istakoz, 3 çeşit havyar ve Avustralya'nın tuzlu nehrinden alınan toprak, evet yanlış duymadınız, bildiğimiz toprak bu pizzayı tam 12.000 dolar değerinde yapıyor. Hamuru ve içerisindeki kullanılan her malzemenin özenle seçilmesinden dolayı pizzanın yaklaşık 50.000 TL'ye yakın bir fiyatı olduğu söylenmekte. Lübnan'da zenginlerin tercih edebileceği cinsten bir sabun üretildi. Yıkanmak için kullanılabilecek bir kalıp sabunun fiyatı tam olarak 2800 dolar. Lübnan'ın Trablus kentinde yapılan sabunun üretim aşaması tam 1,5 ay sürmüş. Fakat tahmin edersiniz ki sabunu pahalı yapan etken içerisinde değerli maddelerin bulunması. Zenginlerin altın ve elmas merakı yiyeceklerden kıyafetlere kadar pek çok alanda karşımıza zaten çıkmıştı. Bu sabunda da 17 gram altın tozu ve 3 gram elmas tozu bulunmakta. Ayrıca sabunun içerisinde doğal parfümler ve yağlar da bulunmaktaymış. Zengin olmakla süper zengin olmak arasında oldukça fark vardır. Eğer süper zengin olursanız harcayabileceğiniz paranın pek bir sınırı bulunmaz. Lam Sai Wing isimli bu adamsa bu süper zengin kategorisi içerisinde yer alıyor. Bu sebeple bu adam banyosu için paradan neredeyse kaçınmamış. Yaptırdığı bu banyonun maliyeti tamı tamına 3,5 milyon dolar. Yani 12 milyon Türk lirasından daha pahalı. 6000'in üzerinde mücevher bulunan banyonun yapımı sırasında 380 kilodan fazla saf altında kullanılmış. Sonuç olarak ortaya bu altın ve mücevherlerle kaplı 3,5 milyon dolarlık bir banyo çıkmış. Günümüzde pek kullanılmayan pullar zamanında oldukça meşhurdu. 1855 yılında ise bir İsveç pulu olan Treskilling Yellow bir basım hatası yüzünden yeşil yerine sarı turuncu renkte piyasaya sunuldu. Bu hata ise yıllar sonra pek çok insanın ilgisini çekti ve bu pulu dünyanın en pahalı pullarından biri yaptı. Bu pul 1984 yılında 1 milyon 70 bin dolara, 2010 yılında ise 3,14 milyon dolara satıldı. Zenginlerin bu paraları ultra lüks otomobillere veya süper lüks yatlara vermesi anlamlandırılabilir. Ancak 3 milyon dolardan fazla bir paranın eski bir pula verilmesi bizler için biraz tuhaf durmakta.
Birçoğumuz neredeyse her gün bir şişe suyu marketten ya da kantinden alırız. Ödeyeceğimiz tutar genelde 1 Türk lirası civarındadır. Fakat çok zengin insanlar tahmin edebileceğiniz gibi 1 liralık suya tenezzül etmez. Tributo Modigliani isimli bir şişe suyun fiyatı tam 60 bin dolar. Şişenin içerisindeki su 3 ülkeden karıştırılmış: Fiji, Fransa ve İrlanda. Bu da yetmemiş, içine 23 ayar altın tozu serpiştirilmiş. Ayrıca şişenin tasarımı da fiyatını oldukça yükseltmekte. Şişenin dış yüzeyinde 24 ayar altın süsü bulunuyor. 60 bin dolara bir şişe su alan insanlar bir dikişte o suyu içebilir mi orasını bilemiyorum. Sıradaki madde daha tuhaf. Tabure. Evet, bildiğimiz düz bir tabure. Bu tabure tahta yerine altından yapılmış. Arkadaşlarınızı böyle bir taburede ağırlamak isterseniz bu 50 kilo ağırlığındaki tabureye yaklaşık 1 milyon 300 bin dolar ödeyebilirsiniz. Çok zengin olursanız mezarınızı bile şekilli yaptırabilirsiniz. Hem de normal şekillere sahip bir mezar değil, piramit şeklinde bir mezar. Kefenin cebinin olmamasına rağmen artık son çabalarla parayı mezarlığa harcamak da gayet mümkün. Son yolculuğuna birinci sınıf bir törenle uğurlanmak isteyenlerin tercih edebileceği konsept bir mezarlık karşınızda. Gördüğünüz bu garip mezarlık Nicolas Cage'in kendine özel yaptırdığı piramit şeklinde bir mezarlık. Fiyatı açıklanmayan mezarlığın pek ucuza mal olduğunu düşünmüyoruz. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.